Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüya'nın Hayal Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen, Livetopia'ya yeni gelen iki tane evin e, gizli yerlerini göstereceğim ve ev tanıtımı yapacağım. İlk önce balık eviyle başlayacağız.
Evet.
Balıkçı eviyle. Bir dakika, karakterimin dansını durdurabilirsem. Tamam. Şimdi ilk önce evi gezdireyim size. Ama gizli yeri açmayın lütfen şimdi, ben açacağım.
Tamam tamam.
Burası altta yemek yeri.
Tamam.
Bak bunlar bir şey yapıyor.
Evet. Burası
Burada, burada tekne var.
Burada bir teknemiz var. Buradan balık.
Çok hoş ya.
çok güzel bir tekne ama.
Evet, böyle güllerle sarılmış. Bir gidelim.
Aa, sürebiliyor musun?
Sürebiliyorum, evet. İsterseniz bir gidelim
Ha.
Aa, bekleyin beni.
şöyle.
Bek Aa, olta.
<laughs> Gel gel çabuk hadi.
Geldi mi?
Olta var.
Geldi. Olta geldi.
Beren gel. Hadi bakalım.
Kızlar beni unutup gider o sırada.
Yani benim zaten.
Aa, çok güzel.
Böyle güller.
Vay, yirmiye gidiyorum.
Yirmiye gidiyorum. Zıplamayın yoksa düşersin.
Şuradan çıkabilir.
Ah! Gittin sandım. Geri dönelim isterseniz veya eve ışınlanalım.
Hayır.
Yerinizde bir dursana yerinde. Dur da zıplayayım. Zıplayacağım.
Tam zıpla.
Yerinde dur.
Bu benim. Aa!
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 <laughs> Ay. Bu arada arkadaşlar gördüyseniz tekne ışıklı böyle. Kenarlarında ışıklar yanıp sönüyor.
Aynen.
Yani rengi değişip değişip duruyor.
Bu benim. Adam olamaz. Vallahi döverim seni. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Şuna baksanıza. Bakın.
Yok.
Geldik. Ve arkadaşlar bu ışıkların aynısı şeyde de var. Bu mekanda da var.
Şurada da var.
Yukarı kata çıkalım. Yukarı katta da böyle oturma yerleri var. Aynı şekilde diyeceksiniz.
Ben niye böyle oldum ya?
Bilmiyorum. Ee, şimdi yemekleri göstereceğim. Yeni gelen beş tane yemeğimiz var.
Yemekte balık var.
Aynen balık var tabii ki balıkçı olduğumuz için. Şöyle ekmek arası balığımız var.
Elimi kesiyorum. Niye iki tane musluk var? Patates gelmiş mi acaba? Yok. Popcorn. Patatesle popcorn birbirine çok benziyor bence.
Şöyle. Ay.
Bakın patates, popcorn, patates.
Lütfen yemeyiniz.
Yiyeceğim, bana ne, bana ne.
Yeme. Şöyle.
Ya şunu yiyeceğim vallahi şu güzel.
Hayır yeme Elif. Dur hepsini göstereceğim ben teker teker.
Bekle dur, balık ekmek yapacağım.
Ya ben yapıyorum Elif.
Ya bir tane yapmak istiyorum ama ya.
Tamam onu kendin ye o zaman.
Nerede balık ekmek?
En başta.
Çık ya vallahi yüzüne yağ gelecek çocuğum. Ben, benden bilecekler sonra.
Bilsinler.
Hadi yemek hazırlayalım hadi.
Hayır.
Yemek
Arkadaşlar bu yemekleri yaptıktan sonra diyeceksiniz ki bu evin, e, bu mekanın ev yeri nerede diye. Orası da gizli yeri işin. Şöyle balıkların yerlerini değiştireceğim. Şurada bakarsanız normal balık görüntüsü var. Bunu çekil Beren. Şunu, şu balığı buraya, bu balığı da şuraya koyacağız.
Ye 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 ye.
buraya.
Ve burası açılacak.
Yemekleri ye.
Ve girdiğimizde böyle bir yerle karşılaşacağız. Kızlar aşağı inebilirsiniz.
İşte evi burada.
Evet, burası yatak odası.
Asıl ev burada.
Şurada bir tane spor şeyi var. Neydi bu, unuttum adını. Burada bir piyano var. Burası da banyosu, yine ışıklı böyle.
Bu arada fark ettiyseniz piyanonun başında televizyon var.
Piyanonun başında mı? Hayır, bunun başında var. Şunda var.
İşte piyano ne alaka ya? Bunda aynen. Piyano demişim ya.
Neydi bunun adını unuttum ya. Neyse.
Ben de unuttum.
Maskeli yemek yiyorum yani.
Hızlı koşma şeysi.
Ha, burası da çocuk odası arkadaşlar.
Burada da burada daha güzel klima var, bakar mısınız?
Şurada bir harita var ama bu haritanın ne işe yaradığını daha çözemedik.
Bu benim ayıcım arkadaşlar.
Şöyle
Bu benim ayıcım.
çok tatlı. Neyse arkadaşlar, ikinci evle devam edelim isterseniz.
Arkadaşlar ilk defa gizem videosu <laughs> çekiyoruz. Like.
Hayır, ikinci. Benim ikinci yani.
İkinci ikinci.
Livetopia'da. Brookhaven'da çekmiştik.
Livetopia'da ikinci.
Aa!
Evet, pardon.
İkinci mi? Bir daha çekmiş.
Bu evde de ee, çok...
İlk önce evi tanıtalım bence.
Evet, ilk önce evi tanıtalım.
Bir de iki radyo çalışıyor bu arada.
Burada yeni gelen dondurmalar var. Şöyle bir sürü dondurma var.
Evet bak şöyle bir sürü.
Buradaki
Burada kasiyerlik yeri
Ben hemen kendime...
kırılıyor.
değişmiş.
Burada dondurmalar var. Kasiyerlik yeri var.
Aynen.
Bak.
Kırılıyor ama bu işe yaramıyor.
Bir dakika yapıp çeşitlerini göstereyim. Ben yapayım.
Sen yap. Burada bir buzdolabımız var. Arkadaşlar gizli yerimiz bu kapı açılınca ee, bir tane bodrum.
Şöyle kalpli var arkadaşlar. Bu yine size gelsin bu kalpli.
Kalpli mi o? Bakayım. Aa evet.
Evet bak.
Şimdi bir e, şeye bakayım mı kameradan? Neyse.
Yeme yeme izleyicilere göstereceğim.
Şurada
Nerede?
Sürpriz olsun bence Rüya.
e, şeyler var. Yer var. Oturma yerleri. Yukarıda da oturma yeri var.
Bu arada biz dondurmaları hazırlıyoruz.
Tamam, ben de şeyi şey yapayım.
Gösterirsin.
Alt kata göstereyim. Bunun evi gizemli değil.
Alt katta şöyle bir tane salonu var. Televizyon, büyük bir televizyonu var.
Diğer yerde salon yok ama.
Evet, diğer yerde salon yok. Burada iki tane yatak, yani yatak odası var bir tane. Böyle iki tane dolap var burada. Böyle işte burası da. Şurada da tuvalet banyosu var. Bu kadar burası da. Arkadaşlar ama gördüyseniz burada bir gizemli şey için burada bir şey parlıyor.
Ya çekil.
Bunu alıyoruz. Zaten bu benim envanterimde vardı.
Ben de alacağım, ben de alacağım.
Sen al. Şimdi arkadaşlar gizli yeri yapmak için, yani açmak için oradaki kapıyı.
Bir dakika, bir dakika dondurmaları göster, dondurmaları göster.
Ha tamam, ilk önce dondurmaları gösterelim. Yiyebilir miyim bu arada gösterirken?
Ye, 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 ye.
Şu kalpli ben yemek istiyorum.
Bu böyle morlu, üstünde böyle çikolatalı bir gofret gibi bir şey var. Yiyorum hemen.
Gofret değil o, pipet.
Pipet değil o. Böyle e, cookie gibi bir şey oluyor. Ya Allah'ım.
Burada kalpli var, bunu da ben yiyeyim.
Ya Allah'ım, gösteremedim ki. Daha bir tanesini gösterdim ben.
<laughs> Burada menüden de gösterebilirsin diyor.
Hepsini gömdüm,
Şuradan
Oradan
hepsini gömdüm.
göstereyim.
çeşitleri göster.
Kalpli var böyle. Çilekli sanırım. Şurada ananaslı ballı gibi bir şey duruyor. Şurada erikli veya elmalı bir şey var.
Ananaslı ya.
Demin yediğim arkadaşlar buydu.
Desenli o, desenli.
Böyle bitkili bir şey var. Ne olduğunu çözemedim.
Desenli. Limonlu o bence ya, limonlu.
Burada bonibonlu bir şey var.
O şeyden bana da versene, o şeyden bana da versene ondan, ondan yere koy.
Şimdi yere koyuyorum bak. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu lazım ve yukarı kata çıktım.
Teşekkürler.
Çünkü yukarı katta gizemimizi yapacağız. Buraya inip şurada bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Buraya tıklıyoruz. Bu gördüğünüz gibi burası sarı oluyor. Ve aşağı iniyoruz ki kapı açıldı ama hemen kapandı arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi tekrar açacağım.
Buradaki ışıklar da yandı.
Ama gece olduğunda burası sanki imkansız hale geliyor. O yüzden şimdi açıldı, hemen giriyoruz.
Evet, açıldı. Hemen giriyorum. Burada öyle şahane mahane bir şey yok.
Buzluk depo var burası.
Sadece buzlar var. Depo var.
Ve arkadaşlar hatırlarsınız.
Süt müt var burada bakın.
Hatırlarsınız mı?
Harita.
Harita. Evet. Ee, demin sanırım çocuk odasında gördük. Gösterdim sanırım.
Evet.
Ee, bu haritadan burada da var. Başka evleri de göstermemi isterseniz arkadaşlar bu videoya tam yüz like istiyorum. İnşallah gelir. O kadar emek veriyorum size için. Ve burada arkadaşlar pasta ve bir sürü bol miktarda süt var. Arkadaşlar bu arada bu
Bu pastayı sizin için yaptım bu pastayı.
Neyse. Ee, arkadaşlar bu video videoyu mu?
Ben yiyeceğim ha.
Ay konuşamıyorum ya. Arkadaşlar bu evde de isterseniz canım ailem videosu gelebilir.
Hmm.
Yani burada gelebilir.
Diğer evde de gelebilir belki.
Diğer evde de gelir. Diğer evde de gelir. Bu evde kesin iki video gelir. Kesin yani. Hatta arkadaşlar ben e, balıkçı evini keşfetmeden önce e, yani balıkçı evini dediğim yani gizli yerini, odasını keşfetmeden önce düşünmüştüm ki e, o evde kafe olur diye, diğer evde iki tane dük yani iki tane dükkanımız olur. Bir evde yatak yeri olur falan dedim. Diğer evde olmaz dedim. Yani daha onda gizem ya, bin daha çözemedim. Sonra bir baktım onda da var Elif de penguenine.
Onu ben çözdüm.
Beraber çözdük Elif.
Oradakinin alındığını <laughs> aynen beraber çözdüm.
Dedi arkadaşlarımızı bir
Bu kurabiyeyi de, bu pide bence. Bu Ramazan pidesi. <laughs>
sizin için.
Ay bir dakika.
Oha, kafama ne koydun? Kafama ne koydun? Bu ayıcık da şişe aydım.
Bak bu pa <laughs>
Pengueni bana versene.
Ya kafama koyma.
ya izin ver de izleyicileri pasta yaptım bak.
Ben aldım pastayı. Aa havaya koydum bir dakika.
Bir sürü pasta.
Pasta.
Pasta da pasta <laughs> pasta. Arkadaşlar burayı pasta yağmuru yapıyoruz şu an.
Ama kayboluyor bunlar.
Aynen ya. Burada soğukta üşüyüyor.
Daha fazla kişi olsak. Ay dondum ben, buradan çıkıyorum.
Arkadaşlar buradaki bütün şeyler için size bir
Yukarı çıktım ben. Çıktım çıktım.
otuz like geldi, otuz like gelsin yeter.
otuz like mı? Ne alaka lan? yüz like gelsin, ne otuzu?
Pastalar için otuz like.
Ha pastalar için mi o kadar?
Her bir pasta beş like.
Gitarı da sizin için, bu gitarı da sizin için çalıyorum.
Aa burada gitar varmış, daha yeni gördüm.
Günaydın, günaydın kardeşim.
İyi akşamlar demeliydin. <laughs> Ay, çünkü şu an akşam.
Rüya bunu galiba yarın ya da diğer gün atacak.
Saat sekiz.
Bugün de atabilir bilmiyorum.
Yo bugün atarım.
Arkadaşlar size bir Roblox, free Robux. <laughs> Ya.
Free Robux arkadaşlar. Bu arada Free Robux'lara hiçbir şekilde inanmayın, gerçek değil.
Benim bir uygulamaya çalışıyor derlerse hemen yine hesap açın ve onu ile deneyin.
Aynen.
Kendi hesabınızda denemeyin, yoksa hesap
Diğer hesapta
Hesabınız çalınır.
belki.
banlanabilir.
Ben bir şey fark ettim.
Ee,
Rüya abi gelir misin?
ben daha önceden denedim kendi hesabımı ama hiçbir şey olmadı.
Bak şurada bir şey var.
Ne var?
Şurada niyeyse şurası bir koyuluklu. Niye öyle orası acaba?
Dur bir şeye bakacağım. Bir dakika çekilin.
Ha, aşağısındaki tahtaymış orası.
Sanırım gölgeye de benziyor.
Gölge de olabilir aslında da.
Koyu...
Havai fişeği patlatalım. Havai fişeği.
Nerede?
Tamam hadi.
Nerede hava?
Arkadaşlar sizin için patlatacağız. Rüya sen başka yere git, biz hazırlayacağız, tamam mı? Sen başka yere git.
İyi. Arkadaşlar ben de yeni neler gelmiş sizlere onu göstereceğim. Şuraya bildirelim.
Bakmıyorsun buraya değil mi?
Bakmıyorum bakmıyorum. Arkaya bakmayalım. Şöyle geçelim. Araçlarda arkadaşlar artık favori yerleri geldi. Sadece sanırım sekiz tane yapabiliyoruz. Evet sekiz tane yapabiliyoruz.
Rüya gel.
Bir dakika geleceğim. Ee, böyle ben şu an nasıl yapıyoruz derseniz favori yerine gelin. Buradan e, artıya basın ve ekleyin. Bu kadar.
Biraz
Bu arada buna tıklama, tıklama Beren, tıklama.
Bitti mi?
Evet gel Rüya.
kafamdaki şeyi al.
Oha. Bir tane daha, bir tane daha. Çok güzeldi. Dur patlatma. Havaya bakayım, durun. Yapın siz, ben havaya bakacağım. Yapın biraz daha.
Bekle dur yerleştireyim tekrar.
on üç dakika olmuş video.
Ne yapayım?
Hayır şimdi patlat patlat patlat.
Tamam yapıyorum.
Patlat. Yok artık. Çok güzel.
Aa havada kaldı. Çok güzel.
Arkadaşlar bir tane daha V I P sizin için güzel bir ev daha göstereceğim. Bir dakika. Ama burada gösteremeyeceğim maalesef. Yani diğer yerde göstermem lazım.
Bir numara.
Bir numara değil, on bir numaraya gelin. Arkadaşlar burada gizem yok bu arada.
Allah.
Ee, bunun, yani gizem varsa bilmiyorum. Bu evi sadece tanıtmak için.
Bu ev çok güzel bir ev bu arada. Çok güzel.
Aynen, V I P evlerden en güzeli bu. Yani balıkçı hariç.
Bunu biliyorlardır ya. Biz video yaptığımızda bu yok muydu?
Ya vardı da biz yine gösterelim. Burada bir tane piyanomuz var. Bakalım o yemekler sadece balıkçıda mı geçerli?
Aynen bak o da mantıklı diyorsun ha.
Hayır, sadece balıkçıda geçerli değil. Burada da var.
Bir dakika. Ama
Bak be.
Şaka yapma.
o zaman V I P evlerde geçerli.
Bakayım.
Ya yavaş, ne yaptın?
Yo, yapılıyor bak.
Bak yapıldı. Aa yo. Ben yapabiliyorum, sizde yok mu?
Var.
Keşke içecek falan da gelsin.
Aşağı katı da gösterelim.
Tamam, aşağı kattan başlayalım.
Rüya bu arada oyunda çok şey yürüyorsun. Böyle donarak yürüyorsun.
Bir şey olmaz, sende sıkıntı var. Arkadaşlar burası B bir katı ve baya güzel bir oda. Ben bu odayı acayip seviyorum.
Allah niye tıklayamıyorum ya?
Şurada bir duşu var.
Heh, tıkladım.
Sadece ben biraz şeyinden memnun değilim, duşundan. O da neden?
Şöyle renkleri güzel olmamış bence. Buradaki duvar taşları güzel değil.
Evet. Bence duvar taşlarıyla zemin aynı, su geçirmez de belki.
Kulaklığıma duşa girdim, olamaz.
Ne, ha, kaçıncı kattasınız?
B birdeyiz şimdi, ikiye gideceğiz.
Sıfırıncı kattayım.
ikiye geçelim hemen.
Bir dakika kız, bekle bekleyin beni.
Ha B bire gidelim, bire gidelim. Sen bire gel çünkü birde havuz var. Arkadaşlar birinci katta böyle kocaman eşek kadar bir havuzumuz var. <laughs>
Allah niye tıklayamadım ya?
Ve burada da garajımız var.
Garajı ben ilk defa gördüm bak. Burada eşek kadar bir havuz var. Tek havuzlu ev galiba bu Livetopia'nın.
Eşek kadar. Ve şimdi üçüncü kata gidiyorum ben.
Bagaj açsana, bagajdan eve gireceğim. Bagajdan eve gireceğim. Kapıyı aç.
Kapı açık zaten. Dur. Açtım.
Bagajı açam.
Üçüncü kat.
Böyle bir tane oda var burada. İki kişilik bir yatağı ve yine bir banyosu var.
Çok da şahane değil bu oda ya. Burada da yine aynı şeyden var, aynı duş.
Yani burada bir bilgisayarı var. Burada bir yer var.
Ama duvar desenlerini ben beğendim.
Mutfakta evde iki tane buzdolabı var.
Koltuklar çok güzel olmuş. Mutfak değil, acıkınca yemek için şeyler var bence.
E, atıştırmalık yer burası ve bir tane daha buzdolabı var. Burada da minnacık bir odamız var.
Burada
Aa, ben burayı ilk defa gördüm.
burada bir balkon gibi bir şey var.
Burayı ilk defa gördüm ben. Burası böyle şey yapılabilir.
Balkon gibi bir yer var.
Burası böyle bir oyun alanı olabilir. Oyun oynayabilirsiniz burada.
Çocuklar için oyun alanı.
Aynen. Bebekler için de olabilir.
Hani mesela şuraya şu ayıcığı koyarız. Buraya bunu koyarız. Ver, ben ayıcıklarımı alacağım.
Tamam. Ve yukarı kata çıkalım.
Yanlışlıkla yine koydum. En çok ben bunu.
Yukarıda da teras var.
It's the bagajdan.
Teras o kadar da şahane değil.
Şarkı söyleme.
Ben sadece terasın bu yerini seviyorum.
Terasta şunlar gelmemişti. Bu da yeni gelmiş.
Aynen bu yoktu.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Burada niye banyo yap yazıyor? Ben ayıcım banyo yapıyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videoyu da bitirelim. Terasa gel Beren. Beren terasa gel.
Bero, terasa gel.
Gelmeyeceğim.
Video bitiriş yapacağım.
Gelmeyecekmiş. Bir aşağı inelim.
Aşağı iniyoruz. Dışarı geliyorum. Gelin burada bitiriş yapalım o zaman. Şunun üstüne çıkacağım. Hı. Evet arkadaşlar.
Ah!
Şuraya gelin, şuraya, tamam. Oraya çıkamadık.
Hayır, burası iyi.
Şu ortaya geçeyim ben. Ah, aynı dansları yapalım mı başlangıçtaki? Ben dans dörttüm.
Altıya yapalım. Altı altı.
Ben dans dördü yapıyordum.
Hangi dans?
Ben dans dördü yapıyordum başta. Dans dördü yapın ya. Ay çok güzel oldu.
Aynı anda yapalım hadi.
Tamamdır.
Heh, aynı anda oldu.
üç, iki, bir basın.
Ya ben önce bastım. Durun ben ayarladım.
üç, üç, iki, bir bas. Aa, sizinki aynı anda oldu.
Ya ne yaptınız ya? Karıştı her şey.
Neyse ya, normal yapın bitsin ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Bu daha kolay. Bunu yapalım.
Ay konuşamıyorum ya.
Videoyu beğenin.
Aynı anda yapıyoruz ya biz sana.
Bugünkü ya evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Videoyu beğenin.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yine sizleri çok seviyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Videonun sonunda bir şey yapacağım. Bekleyin.
Yap bakalım. Havaya bakacağım. Hayır.
Ya hayır!
Ay. Oh, uçtum. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, bye.
Videoyu